Merhaba arkadaşlar, bugün sizle Minecraft oynuyoruz. Gördüğünüz üzere o adamım. Ee, şey, normalde Hunger Games falan çekecektim. Ama şey, otel yapmıştım ben bir tane. Onu göstereyim dedim. Hemen gidelim yanına. Otelde yazıyor üstünde. Texture pack'im sayesinde şu redstone'lar falan siyah gözüküyor, aslında kırmızı. Gördüğünüz üzere otelin dıştan görünüşü. Bu da lavlar falan, test ettim texture pack'leri. Hemen içeri girelim. Böyle rahat bir yer. Güzel, eğlenmelik. Eğlenceli yani. Ama bir sorun vardı. Normalde yirmi katlı falan yapacaktım yani. yirmi kata yakın yapacaktım. on kat falan yapacaktım. Bayağı bir kat yapacaktım da e, bir sorun oldu. Düz sahada en fazla şu kadar çıkabiliyormuşuz. Bu yüzden ben de iki katlı yaptım. İki odalı. Hemen göstereyim. Ama ilk önce anahtar ve oda numarasını alacağız. İlk önce anahtarımızı alalım. Ondan sonra oda numaramızı alalım. Kaçıncı oda geldi? İkinci oda geldi. Hemen asansörümüze binelim ve birinci kat, sıfırıncı kat, ikinci kat. İkinci katı sonra göstereceğim. Hemen ışınlandık. Evet, çok fazla ışık var biliyorum ama buraya Enderman'ler falan basıyor genelde fazla ışık olmadığı için. Bu yüzden fazla ışık yaptım. Neden bunu aldınız derseniz, bunu böyle koyuyorsun. Bunu böyle kırıyorsun. Yani dışarıya şuraya koysan bunu kırdığında dışarıda kalacak. Sen de burada kalacaksın. Bu yüzden böyle bir teknoloji. Bunlar falan böyle içine falan koyacaksın eşyalarını. Burada televizyonum var. Hemen açalım. Açtık. İzliyoruz. Maç var. Oley falan. Ee, burada sigara içen herifimiz var. Sen sigara içme kanki. Ondan sonra ışığı kapatalım, açalım. Böyle işte. Ondan sonra geri çıkalım. Oda iki. Ha, biz oda bire girdik la. Başkasının odasına girdik. İşte böyle kötü şey var. Ee, başkasının odasına da girebiliyoruz. Bunlar bu anahtar sayesinde. Herkesin odasına girebiliyoruz. Burada da uyuyan bir kadın var. Yine televizyon. Yine aynı şeyler. Ve buradan çıkalım. Çıkalım, çıkalım, bakalım. Bıktım ben. Bıktım senden Redstone. Ya bu ikinci oldu ya arkadaşım. Ee, tamam gidelim. Hemen şöyle. Ve arkadaşlar artık Minecraft oynamaya başlayacağım. Ee, hani çoğu Roblox çekiyordum. Şimdi Minecraft oynamaya başlayacağım. Ee, işte böyle güzel Minecraft falan çekeceğim. Ondan sonracıma bana oyunda tavsiye etmek isterseniz edin. Çünkü oyun tavsiyesine ihtiyacım var. Bir oyun söyleyin, ben hemen oynamaya başlarım. Evet arkadaşlar, böyle işte dışarısı da böyle bir manzaram var, ne güzel. Ee, bir de size sorunu da göstereyim hemen. Ee, mesela katman kayasını aldık. Bu katman kayası da ta taş gözüküyor.
Ee, öyle bir şey var. Katman kayası taş gibi gözüküyor. Ee, çok orijinal. Ben bunu kırmaya çalışmıştım bir kere. Ondan sonra işte çıkamıyorum artık. Bütün taşlarla. Bakın taş. Ee, ya da sünger. Gördüğünüz üzere çıkamıyorum. Ama güzel bir şey yapabiliyorum. Hoplasana la. Hopla. La bir game mode alayım. Sıfır. Hoplat. Hoplatsana. Neden? Diğer serverlarda hoplatırdın beni bak ama. Kırarım o zaman. Kırarım seni. Allah Allah salak. Hayır. E, çok fazla canım gitti. Aa, doluyor zaten. Ee, işte arkadaşlar bu kadardı. Seni kıralım böyle. Havuzumuzda da yüzelim. Oh, oh havuz da güzel ha. Like attım. Ee, şimdi işte bu kadar arkadaşlar. Herkese hoşça kalın. Güzel bir bitişle gidiyorum. Ölsene la, öl öl öl. Ha, arkadaşlar hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum kalbimden.